Değerli hocalarım ve siz kıymetli misafirlerimiz, tamamdır. Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasının sonucunu açıklamak şerefi bana nasip oldu. Şimdi sırasıyla takdim edeceğim sizlere. Önce gençlerimizden başlayacağız. Gençler, talebeler için hazırlanan yarışmanın üçüncüsü Ali Rıza Mavuş oldu. Kendisini sahneye alalım. Hocam, Selamettin Hocam buyurun. Şöyle sırayla alalım. İkinci olan gencimiz Ahmet Dülger. Onu da alkışlarla buraya alalım. Madalyasını takmak üzere. Hangisi? Ahmet Bulak hocamıza buraya aldık. Ahmet hocam buyurun. Delikanlımıza. Şöyle bir de poz verin hocam da yani güzel çıksın şeyler. Evet. Her işimizi güzel yapalım. Değil mi? Evet. Birinci olan gencimiz Muhammed Ulusal. Kendisini de alkışlarla buraya alıyoruz. Evet, Bahattin Karaltı hocamızı alalım ödülünü vermek üzere. Buyurun Sayın Hocam. Bir diksiyon öğretmeni olarak seslerini çok beğendim hocam. Yani siz de takdir etmişsinizdir zaten. Ufak tefek küçük aksaklıklar var. İnşallah onlar için de hocamızla özel görüşürüz. Çok daha hoş olabilir. Çünkü bunlar gittiği her yerde insanlara hitap edecekler. Hitap ettiği kesimin anlayacağı tarzda konuşmaları onların başarısını artıracaktır. Mevlana ne diyor? Sen ne bilirsen bil. Senin bildiğin karşıdakinin anladığı kadardır diyor. Onu halledebilirsek olay zaten hallolmuş demektir. Şimdi hocalarımızdan üçüncülüğü elde eden hocamızı buraya takdim ediyorum. Burak Doğan hocamızı alkışlarla buraya alıyoruz.
Evet, hocalarımızdan Cafer Ada hocamızı buraya alalım. İkincilik ödülünü, üçüncülük ödülünü takdim etsin. Evet, bir de poz alalım hocam. Yan yana şöyle. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sizi yerinize alıyoruz. Evet. Toplu. Tamam. Hepsini alacağız. Evet. İkincilik ödülü için Mehmet Eyvaz hocamızı buraya alıyoruz. Evet, Mehmet Etik hocamızı alalım. Ödülünü takdim etmek üzere. Evet. Günün finalisti artık bugünkü, aslında kaybeden yok. Bunu açıkça söyleyelim. Türkiye bugün 8 tane hatip daha kazanmış. Onu gördük. İnşallah Allah'ın istediği tarzda hitap edip insanların gönüllerine girmesini diliyoruz. Ve alkışlarımızla birinci olan Esat Kabak hocamızı buraya alıyoruz efendim. Hocam buyurun. Bunu takdim etmek de bize düştü. Buyurun.